Değerli paydaşlarımız, son sürecimize geçmeden önce iletişim sponsorumuz Faselis, etkinlik sponsorumuz Anima ve araştırma sponsorumuz Zenna'ya teşekkür ederiz. Ayrıca bugün hep beraber bu güzel ortamda birlikte olmamızı sağlayan mekan sponsorumuz Zorlu PSM'ye ve tüm süreç boyunca desteklerini bizden esirgemeyen Zorlu Holding'e de çok teşekkür ederiz. Zorlu Holding ve Zorlu PSM'ye bu teşekkürün somutlaşması adına bir plaket vermek istiyorum. Ve Zorlu Holding Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Genel Müdür Yardımcısı Şahika Özcan ve Zorlu PSM Kurumsal İletişim'den Hazal Kaya'yı sahneye takdim etmek istiyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi ki birlikteyiz. Sağ olun. Çok mersi.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Harika olmuş logomuz.
Çok teşekkürler. Tüm süreçteki katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok çok mersi.
Ve artık bugünün son süreci olan ödül sürecine geçeceğiz. Ödül sürecine geçmeden önce bütün projelerin titizlikle incelenmesini sağlayan, çok ciddi kafa yorarak, tartışarak bu sonuçlara ulaşmamızı sağlayan jüri üyelerimiz Arzu Çekirge Paksoy, Bahadır Kaleağası, Barış Doğru, Emrah Kurum, Filiz Bikmen, Gülün Yücel, İdil Karademirli A. Süer, yanlış yazılmış, Umay Yılmaz, hepinizin önünde çok teşekkür ediyorum.
Ses ses. Evet, ben sizi bir süre daha sahnede tutuyorum. Az sonra sürdürülebilir kalkınma amaçlarına değer katan şirketlerin ödüllerini takdim edeceğiz. Sizlerin de bildiği gibi sürdürülebilir kalkınma amaçlarına değer katan şirketler 17 amaç çerçevesinde tam 61 proje ödül sürecine dahil oldu. Ve alanında uzman isimlerden oluşan jürimiz tarafından az önce isimlerini sizlerle de paylaştık kendilerini, değerlendirildi bu projeler. Ödüllerimiz kategori ödülleri ve özel ödüller sıralaması ile sunulacaktır. Ve ilk olarak atık yönetimi kategorisiyle başlıyoruz. Bu kategoride altın ve bronz derecelerinde olmak üzere iki şirket ödüle layık bulundu. Ve işte geldiğimiz o anda sürdürülebilir kalkınma amaçlarına değer katan örnek başarılara imza atan şirketler. Atık yönetimi kategorisi bronz ödül, Carrefour görüntüsüne aldanmayın, tadına şans verin projesi. Alkışlar.
Teşekkür. Tebrik ederim. Kime vereyim? Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrikler, tebrikler. Nasıl?
Belki bir
Biraz bu tarafa doğru sizi alırsak.
el mikrofonu, bir şeyler söylemek istersiniz diye düşünüyorum. <laughs> Öyle oldu.
<laughs> Pardon, ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ekibim bu konuyla ilgili çok, biz özellikle sürdürülebilirlik ve gıda atığı konusunda çok fazla kafa yoruyoruz ve birçok proje hayata geçiriyoruz. Bu da bunlardan en çok değer verdiğimiz projelerden bir tanesiydi. Gıda atığını önlemek ve bu bilinci uyandırmak adına ödül aldık. Onun için de çok mutluyuz. Taçlandırmış olduk. Ben tüm arkadaşlarıma çabalar için çok çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler tekrar. Çok sağ olun.
Tam tutayım, bir tane daha var. Ve bronz ödülün ardından atık yönetimi kategorisi altın ödülünü de Migros Gıdaya Saygı projesine veriyoruz. Alkışlarla.
Tebrikler. Biz teşekkür ederiz. Tebrikler.
Sizinle devam ediyoruz. Beraberiz.
Evet, aynen. <laughs>
<laughs> Bütün sizle başladık, sizle devam ediyoruz. Artık biyoçeşitlilik kategorisindeki ödülleri açıklayacağız. Yine bronz, hatta 2 adet bronz ödülümüz var gözüküyor burada. Doğru değil mi? Yanlış değil. 2 adet bronz, 1 adet gümüş ödülümüz var. İlk bronz ödülü açıklıyorum şimdi. Boyner, Bugün Var, Yarın Yok Olmasın projesi.
Teşekkürler. Tebrikler. Tebrikler. Sizi bu tarafa alabilirim. Buyurun. Çok teşekkürler.
Hemen ikinci bronz ödüle geçiyorum. FIBA Enerji, Yenilenebilir Enerjide Biyoçeşitlilik Yaklaşımı projesi.
Tebrikler. Tebrikler.
Kime veriyorum? Buyurun. Tebrikler, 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 tebrikler. Bu tarafa doğru alırsak böyle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tebrikler tekrar.
Ve biyoçeşitlilik kategorisi gümüş ödülü de Enerjisa Arıcılığın Geliştirilmesi ve Güçlendirilmesi Projesi. Alkışlar.
Tebrikler.
Ha?
Tebrikler.
Buyurun.
Tebrik ederiz.
Kusura bakmayın, notlarda bu şekilde yer alıyor. Evet, Nurhan Aksu'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizi artık yormuyoruz daha fazla.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Sıra geldi çevresel ve sosyal inovasyon kategorisi ödüllerine. Bu kategoride yalnızca bir şirket ödüle layık bulundu. Ödülü takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Başkan Yardımcısı Sayın Nilgün Özdemir'i sahneye davet etmek istiyorum. Ben bir mikrofonu alabilir miyim? Siz bunu takip edersiniz. Buyurunuz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Hemen ödülü takdim edelim mi? Ben açayım hemen sizin için.
Değerli katılımcılar, bu saate kadar heyecanla bizleri izlemeye devam ediyorsunuz. Bu bizim için çok keyifli. Çok teşekkür ederiz. Biraz sarkma oldu ama ben katılıyorum bir önceki deyişe. Sabaha kadar olsa da güzellikle izleriz. Dolu dolu bir program gerçekleşti arkadaşlarımın. Hepsini canı gönülden kutluyorum. Ellerine sağlık.
Ve hemen çevresel ve sosyal inovasyon kategorisi bronz ödülünü almak üzere sahneye Samsung Galaxy for Planet Eco Package projesi.
Bir hanımefendiye vermek de ayrıca bir gurur tabii ki.
Tebrikler, tebrikler. Buyurunuz lütfen. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Ben böyle o hani ödül törenlerinde ödül verirken ve şimdi falan diye böyle heyecan yaratanlardan hiç olamadım. Böyle hızlı hızlı, heyecanı fazla <laughs> arttırmadan devam ediyorum. Döngüsel ekonomi kategorisi ödüllerini takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Serdar Dinler'i sahneye davet ediyoruz. Ve hemen ben ödüllerimiz ile devam ediyorum. Bu alanda da iki ödülümüz var. Biri bronz, biri altın olacak. İlk olarak bronz ödülle başlıyoruz. Aklease Ecolease projesi. Bronz ödülün sahibi. Döngüsel ekonomi kategorisi bronz ödülü. Serdar Bey'i bırakmıyoruz. Bir ödül daha takdim ediyorsunuz. Döngüsel ekonomi kategorisi altın ödülü Nivogo Boyner projesine. Çok teşekkür. Harika. Teşekkürler. Bitti. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Sıradaki kategorimiz Yeşil Bina kategorisi. Ödülü takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Başkan Yardımcısı Sayın İlker Çelik'i davet ediyoruz. Evet, bu alanda da bir ödülümüz var. Bronz ödülümüz. Yeşil Bina kategorisi bronz ödülü Tekfen Holding FNN Sürdürülebilirlik Merkezi Projesi. Teşekkürler. Sıradaki kategorimiz Toplumsal Yatırım kategorisi. Ödüllerini takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Feride Doğan Kızar'ı sahneye davet ediyoruz.
Üç ödül birden. <laughs> Evet, bu kategoride 3 ödülümüz birden var. Bronz, gümüş, altın. Bronzla başlıyoruz. Toplumsal yatırım kategorisi bronz ödülü BSH Türkiye Bir Fikrim Var Beyaz Eşya Teknolojisi Yarışma Projesi. Evet, toplumsal yatırım kategorisi gümüş ödülü Opet İşimiz Temiz Projesi. Ve bu kategoride son olarak toplumsal yatırım kategorisinde altın ödül Kale Grubu İyi Bak Dünyaya Hareketi Projesi. Efendim, teşekkür ederiz size de. Yine önemli bir kategorinin ödüllerini takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Sinem Kutay'ı da sahneye davet ediyoruz. Evet, bu alanda da yine 3 ödülümüz var. Bronz, gümüş ve altın olmak üzere çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık kategorisi. Bronz ödül Boyner Seninle Tamam projesine. Çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık kategorisi gümüş ödül Faydası Çok Holding Sedef'teki İnciler Programı projesi.
Ve bu kategoride son olarak çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık kategorisi altın ödülü Flo Blind Look İşbirliği Projesi. <laughs> Evet, buyurunuz. <laughs> Evet, tebrikler herkese. Ve şimdi de çalışan katılımı kategorisi ödülünü takdim etmek üzere Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doçent Doktor Dicle Yurdakul'u sahneye davet ediyoruz. Dicle Hanım şu anda aramızda olmadığı için ben bir önceki kaldığımız yerden devam edeyim. Sinem Kutay'ı sahneye davet ediyorum tekrar ödülleri takdim etmek üzere. Çalışan katılımı kategorisi bronz ödülü Sokar, Sokar Türkiye Gönüllüleri Projesi'ne. Teşekkürler. Atık yönetimi, biyoçeşitlilik, çevresel ve sosyal inovasyon, döngüsel ekonomi, yeşil bina, toplumsal yatırım, çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık ve çalışan katılımı kategorilerinde ödüle layık bulunan tüm şirketleri sürdürülebilirlik kalkınma amaçlarına ve ülkemize kattıkları değer için bir kez daha kutluyor ve hep beraber alkışlıyoruz. Bu yıl sürdürülebilirlik raporlaması, su yönetimi, karbon emisyon azaltımı, startup ve sürdürülebilir ulaşım kategorilerinde maalesef ödülümüz olmadı ama umarım önümüzdeki dönemde bu alanlarda da çok güzel ve güçlü projeler göreceğimizi düşünüyoruz. Şimdi geldik özel ödüllere.
Sürdürülebilirlik iletişimi işbirliği ölçümlenebilir katkı alanlarında takdim edilecek özel ödülleri ufak ufak açıklıyoruz. Özel ödülleri takdim etmek üzere değerli jüri üyelerimiz Arzu Çekirge Paksoy, İdil Suher, Gülün Hanım aramızda yok, Umay Yılmaz ve Barış Doğru'yu sahneye davet ediyoruz. Ve ilk olarak da sürdürülebilirlik iletişimi kategorisi ile başlıyoruz. Sürdürülebilirlik iletişimi özel ödülü Boyner, Bugün Var, Yarın Yok Olmasın projesine. Tamam, burada isimleri. Okay. Evet, sıradaki ödülümüzü Arzu Çekirge Paksoy takdim edecek. Sürdürülebilirlik İletişimi Özel Ödülü, Kale Grubu İyi Bak Dünyaya Hareketi Projesi. Ve şimdi de İşbirliği Özel Ödüllerini açıklıyoruz. İşbirliği Özel Ödülü, tamam burada. <laughs> Evet, yine hata yapmak istemedim. İşbirliği Özel Ödülümüz Enerjisa Üretim, Arıcılığın Geliştirilmesi ve Güçlendirilmesi Projesi'ne Umay Yılmaz tarafından takdim edilecek. Aynı hata yapmadım. <laughs> Yine bir işbirliği özel ödülü, yine Enerjisa Üretim. <laughs> Bırakmıyoruz, bırakmıyoruz. Koşun diye. Kadın Öğrencilere Eğitim Programı Projesi. İdil Suer takdim ediyor.
Böyle sizinki müzisyenlerin <laughs> sahneden inip böyle bis yapması gibi oldu gerçekten. Çok havalı oldu. Sizleri gerçekten kutluyoruz. Çünkü bu kategoride iki ödülü birden taçlandırdınız. Ve son olarak ölçümlenebilir katkı özel ödülüne layık bulunan iki şirketi açıklıyoruz. İlk ödülümüzü Barış Doğru takdim edecek. Ölçümlenebilir katkı özel ödülü Migros Gıdaya Saygı Projesi. Geliyorlar. <laughs> Ben alıyormuşum. <laughs> Ve ikinci ödülümüzü de İdil Suer takdim edecek. Ölçümlenebilir katkı özel ödülü Logo Yazılım Hayallerini Kodlayanlar Projesi. Ben sizleri hiç bırakmıyorum. Sizleri sevdim <laughs> diye bırakmıyormuşum. Ya böyle hiç gerçekten saatlerdir buradayız. Süper paneller vardı ve ben böyle ödül listesine baktığımda sanki böyle uzun saatlerimizi alacakmış gibi geliyordu ödül kısmı. Çok hızlı bitti bu heyecan ya. Ben daha mı acaba ve şimdi açıklasam mı açıklamasam mı şeklinde yapsaydım ama maalesef ki ödül kısmımız bitti. Saygıdeğer protokol, değerli misafirler, Türkiye Kurumsal Sorumluluk Derneği tarafından düzenlenen 14. Kurumsal Sorumluluk Zirvesi ve Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına Değer Katan Şirketler Ödül Programı burada sona erdi. Ama <laughs> ben bence böyle kuru kuru hadi bitti bay bay demeyelim. Şimdi ödül sürecine dahil olan tüm şirketleri, jüri üyelerimizi ve herkesi sahneye büyük bir fotoğraf için davet etmek istiyorum. Ve herkes bence hepimiz birbirimizi alkışlayabiliriz çünkü herkes şahaneydi bugün. Söyledim. Herkes geldi. Afiyet olsun.
Ve herkes bir mikrofonu ha. Ben sadece şunu söylemek istiyorum, hazır herkes sahnedeki yerini almışken. 2023'tü bu ama 2024'te yine görüşmek üzere diyorum hepinize. <laughs>